Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yaklaşan 4 Temmuz'la ilgili bıdı bıdı yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar ne kadar varmış? Şöyle baktığımda 7, 14, 13 gün kalmış abi. 13 gün sonra pazar günü 4 Temmuz. 4 Temmuz biliyorsunuz Amerika'nın dünyaya musallat olma gününü kutluyorlar abi dünyada. Oyunda da 4 Temmuz'da şöyle şeyler var. İki farklı teklif geliyor arkadaşlar. Bir tanesi kredili teklifler, bir tanesi de paralı teklifler. O zamana kadar gelmiş en büyük, en yüksek ödüllerin olduğu teklifler geliyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben size. Yani benim gibi, tabi bu arada 4 Temmuz ödülleri ünvanlarınıza göre değişiyor arkadaşlar. Ünvanlara göre değişiyor. Kendimden bahsedeceğim. Yani taht kırıcılardan bahsedeceğim. Eğer bir taht kırıcıysanız arkadaşlar hem parayla hem de kredi olan teklifleri aldığınızda şans oranınıza göre sizi arkadaşlar 9 ay ila 1 sene ileri atıyor oyunda. 9 ila 1, 9 ayla yani 1 sene diyeyim. 1 sene sizi ileri atıyor arkadaşlar. Fakat para yatırmayıp sadece kredi yatırırsanız yine şans oranınıza göre ortalama 3 ay civarında, 3 ay, 4 ay civarında sizi ileri atar arkadaşlar oyundaki teklifler. Ama bu teklifler dediğim gibi ünvanlara göre değişiyor. Taht kırıcı, şövalye, KPO, Fatih ve diğerleri var arkadaşlar. Canlı yayınlarda çok çok sorulduğu için arkadaşlar bunu söyleme ihtiyacı duyuyorum. Henüz 2 hafta var ama 4 Temmuz tekliflerinin arkadaşlar şövalye ünvanının altında olanlar, Fatih ve KPO'lar için söylüyorum arkadaşlar. Bunlar bir kere 4 Temmuz teklifleri sizin için iptal arkadaşlar. Sizin için iptal. Bunları düşünmeyin ya. Bunları düşünerek, bunların hayalini kurarak oyun oynamayın. Mesela soruluyor işte abi KPO işte ünvanı için işte 5K kredi biriktirsem yeter mi? İşte atıyorum 1K'ya ne gelir gibi şeyler düşünüyorsunuz. Düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü oraya harcadığınız 5K ya da atıyorum işte belki çok gaza gelmişsindir 15K ya da belki para yatıracaksındır. Sallıyorum ki sakın öyle bir şey yapma. Teklifleri almayın arkadaşlar. Onlar size fayda sağlamaz. Neden sağlamaz? Oyunda eksiksiniz zaten. En az bir şövalye ünvanı olmanız lazım. Şövalye ünvanı arkadaşlar 6. saniye şurayı 6 1'i tek tur attığınızda şuraya kadar arkadaşlar tek tur attığınızda size geliyor. Bu arada bunu alana kadar Fatih ünvanına sahipler veyahut da KP olanlar kredilerinizi 4 Temmuz'da kullanmayın. Onun yerine şövalye olmaya bakın. Hatta taht kırıcıya doğru gidin. Yani oynanmamış bir hikaye maceranız varsa veyahut da oyun içerisinde oynanmamış bir labirentiniz varsa Düşünmeyin arkadaşlar. 4 Temmuz teklifleri sizin için iptaldir. Artı şövalye unvanına sahip oyuncular için bile kesin bir şey şu anda söyleyemiyoruz. Yani geçen sene şövalye unvanına sahip oyunculara öyle çok da aman aman bir şey gelmedi yani. Bence o şövalye unvanı tabii ki tamamından bahsediyorum. Sadece kredili teklif alsanız 18 veya 21K'lık teklif alacağınıza onun hepsini yatırıp taht kırıcı olabilirdiniz ve taht kırıcı olduğunuzda da yani şurada gördüğünüz mükemmel ödülleri alabileceğiniz gibi arkadaşlar. Yani belki bugün 7. sahne, hatta ünvanlardan dolayı girilemeyen bazı maceralar var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şuradaki maceralar gibi, ilave maceralar gibi. Bunlar da arkadaşlar yani ünvanlarınızın olması lazım. Dediğim gibi Fatih ünvanı ve koleksiyoncunun parçası olmayan ünvanına sahip oyuncular 4 Temmuz sizin için iptaldir. Düşünmeyin. Kredilerinizi, eşyalarınızı, stoklarınızı, ünvanınızı geliştirmeye adayın. Şövalye ve taht kırıcı için. Şövalye ünvanı alan kardeşlerim için de teklifleri bir bekleyin bakalım. Ne gelecek? Ona göre ki çoğu şey olmayacak. Yani çok böyle aman aman bir şey olacağını düşünmüyorum ki biz taht kırıcılar için bile arkadaşlar çok nasıl söyleyeyim, çok böyle efsanevi tekliflerin gelmesi lazım. Yani kendimden bahsetmiyorum. Mesela öyle bir teklif gelmeli ki HQC'nin almalı, el ayağı titremeli arkadaşlar. Yani bugün istediği 6 yıldızı versin. Yani seçmeli 6 yıldızı bile verse beni çok cezbetmez. Yani ne verirse mesela beni cezbeder. İşte atıyorum Cevher Uyandırma da bu arada beni cezbetmez. Yani şu anda benim hesabım için artık bir şeye gerek yok ki. Ben dünya sıralamasında arkadaşlar ilk 350'deyim. Yani bunu teklifleri ilk 300'e satmak zorunda. İlk 300'e satacak ki bir şeyler olsun. İlk 300'deki adamın Hero'ya ihtiyacı yok. Cevher uyandırmaya ihtiyacı yok. S5'e ihtiyacı yok. Neye ihtiyacı var? T6 ve Alfa 3'lere, yani 6 yıldız R4 atma eşyalarına ihtiyacı var. Bunu vermeli. Yani bunun dışında inanın bana hiçbir şey satmaz oyunda. İstediği kadar özgür, 1 milyon tane özgürlük taşı versin gene işe yaramaz. Herkesin prestiji zaten oturmuş durumda. Yani zirvedeki gunilerin zaten oturmuş durumda. O yüzden satamaz abi. Yani kusura bakmayın da küçük zaten <laughs> yani orta çaplı gariban oyuncu zaten kredi, 3 aydır 4 aydır kredi kasıyor abi. <laughs> Kredili teklifler alıp kenara çekecek. Belki en babası bir tane bilemediğin bir buçuk, bir Odin ya da iki tane Kara Panter gibi bir şey almayı planlıyor oyuncular. Çünkü Türkiye'deki ekonomik durumla paranın durumu çok çok sıkıntılı, çok ters bir durum. Ama dediğim gibi yukarıdaki oyunculara satmak için arkadaşlar devasa ödüller getirmesi lazım. Yani kusura bakma da T6 Alfa 3 bir daha bir 7 yıldız kristali falan vermediği sürece beni dahi cezbetmiyor. Beni cezbetmiyorsa HQC ne yapsın abi bunu? Anlatabiliyorum değil mi mevzuyu? O yüzden KPO'lar, Fatih ünvanı sahip arkadaşlar yani çok bir şey beklemesin. Dilerseniz elinizde kredi varsa bekleyin teklifler gelene kadar bir görün. Ama kesinlikle dediğim gibi kredi harcamanızı oraya tavsiye etmem. Onun yerine gidin kardeşim ünvan kasmaya çalışın. Elinizde hero mu yok?
O zaman aylık macera ve ilave maceralara ağırlık verip arenalara ağırlık verin ve kadro sıkıntınızı biraz daha giderince devam etmeye çalışın arkadaşlar. Benim size tavsiyem bu şekildedir. 4 Temmuz'la ilgili. 4 Temmuz'la ilgili bolca video gelecek. Biliyorum 4 Temmuz tahmin videosu bekliyorsunuz ki <laughs> çok iyi tahminde bulunurum. Geçen sene neredeyse birebir tutturmuştum. Bu sene de var elimizde beyler. Bu arada şunu da söyleyeyim, yani şey mevzusu dönüyor bazen. <laughs> Chatte makara yapıyoruz ama işte abi kavamda tanıdığın var mı, işte nereden biliyorsun, bu kadar nasıl isabet tutuyorsun? Kavamda bir tanıdığım olsaydı bir haftalık ban yemezdim. <laughs> Tamamen <laughs> tahmin üzerine gidiyor arkadaşlar. Yine bu seneki tahminlerim de hazır. Excel tablom hazır. Onu da yakın zamanda inşallah yapacağım arkadaşlar. Birebir matamat bir şekilde bakalım bir daha tutacak mı? Geçen sene kıyaslamıştık. Çok iyi yakalamıştık. Bakalım bu sene de <laughs> yakalayabilecek miyiz göreceğiz. Dediğim gibi kısa bir özet geçeyim gençler üzerinden. Fatih ünvanı ve KPO ünvanı olan arkadaşlar bir hayal kurmasınlar. İsterseniz elinize kredileri bekletin. Ama harcamanızı tabii ki şiddetle tavsiye etmiyorum. Gidin bölümlerinizi bitirin, ilavelerinizi, aylıklarınızı bitirin, kadronuzu güçlendirin, sonra devam edersiniz gerekirse. Şövalye ünvanı arkadaşlar için de hepsini almalarını tavsiye etmeyeceğim açıkçası. Hala vakit var. Taht kırıcı oluyorsunuz, mutlaka taht kırıcı olun. Yani taht kırıcı olmak çok önemli bir şey. Ya kusura bakmayın da oyuna azıcık ağırlık vereceksiniz abi. 3-5 YTL ateşleyeceksiniz. 4 Temmuz gelmeyen taht kırıcı olacaksınız. O S5'leri bulacaksınız. Hero'ları artık bulacaksınız. Ya taht kırıcı dışındaki herkes üvey evlat abi, ben size söyleyeyim. Üvey evlat, dış kapının dış mandalı. Ki dediğim gibi bu sene taht kırıcılara da yani ya sınıf Nexus'u verse bir işe yaramaz. İnanın bana sınıf Nexus'ları dahi insanları cezbetmiyor. Bahar temizliğinde arkadaşlar yarım Odin'e 2 tane sınıf Nexus'u vermişlerdi. Yarım Odin'e, bak ben size şuradan açayım da göstereyim mesela. Şöyle yarım Odin karşılığında arkadaşlar, yani Kara Panter'in hazinesi 500 TL iPhone'larda, Android'lerde 350 TL. 500 TL iki tane sınıf Nexus'u vermişti. Artık bunun üzerine çıkması lazım. Yani kusura bakmayın da Cehennem Labirenti Nexus'u bile verse bir Odin'e alınmaz. İnanın bana alınmaz. Alacak olan arkadaşlar için de çok fazla diyecek bir şeyimiz açıkçası yoktur diyorum. Tavsiyem budur. Bu arkadaşlar için 4 Temmuz iptaldir arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Gelişiminize kredilerinizi harcarsınız diyelim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.